Merhaba arkadaşlar, ben Manyak Oyuncu. Arkadaşlar bugün size e, Samp'ı indirip kurmayı göstereceğim. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Download P G diyoruz. Gelecek sayfayı bekliyoruz arkadaşlar. Biraz kasıyor. Kusura bakmayınız. Buradan e, şunu seçiyoruz. Arkadaşlar Fresh Samps, e, files nokta samp diyor. <laughs> Okuyamadım. İnsin arkadaşlar. Hızlı indiriyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi indirdim. Ee, arkadaşlar şuraya alalım. Samp install yaptım. Gördüğünüz gibi C benim orada. Arkadaşlar bilgisayarıma girip yerel C'ye girip program files, yani benim orada arkadaşlar. Sizin neredeyse onu. Rockstar Games G T A San. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar next'e bas, e, next'e basıyoruz. Click finish close wizard tamamlandı diyor arkadaşlar. Girip bakıyoruz. C program files Rockstar Games G T A San Andreas, gördüğünüz gibi Samp. Bur e, arkadaşlar buna basarsanız e, Samp'ı kaldırır G T A San Andreas'ten. Bakalım bir deneyelim olmuş mu? G T A San Andreas'i indirmeniz gerek Samp için. E, oynamak için daha doğrusu arkadaşlar. Benim kayıtlı vardı arkadaşlar. Direkt girelim bir tanesine. Bakalım arkadaşlar olmuş mu diye. San Andreas Multiplayer. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor oyun. Görüyorsunuz ki oyun açılıyor arkadaşlar. Bekleyin dolsun, göstereyim, çıkacağım. Ee, arkadaşlar böyle connecting diyor. Gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Hatta ben göstereyim yine de. Ee, registered diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna girdik. Ama çıkalım. Kastırmasın. Arkadaşlar ben Manyak Oyuncu. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin.